Tevahî navçeyên Rihayê bi tilî û çepikê we.
Leşkerê rojê xwediyê jînê, leşkerê rojê xwediyê jînê.
Saygıdeğer Urfa halkı, Riha'nın kahraman gençliği, analar, kadın arkadaşlar. Öncelikle sizlerin oluşturduğu bu fotoğraf, bu tablo, bu coşku seli karşısında bizler saygıyla eğiliyoruz. Bizler sizlerle onur duyuyoruz. Hepinizi en içten duygularımızla selamlıyoruz. Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Urfa için elbette ki tarihi bir gün. Özlemlerimizin, hasretlerimizin bu meydanda, yüreklerde toplandığı, bu meydanlardan gökyüzüne dualarla uğurlandığı bir gün. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sizlerin Siverek'ten, Hilvan'dan bu yana gelirken göstermiş olduğunuz ilgi, alaka, göstermiş olduğunuz sevgi ve dayanışma şunu ortaya koyuyor. Aslında Urfa önemli ölçüde kararını vermiş. Urfa artık dürüst belediyecilik, şeffaf, demokratik halk belediyeciliğine karar vermiş. Biz bugün bu kararlılığı buradan gördük. O nedenle şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Bizler burada birazdan açıklayacağımız adaylarımızla Urfa merkezde, büyükşehirde ve Urfa'nın bütün ilçelerinde artık en iyi hizmeti Urfa halkının hak ettiği gerçek halkçı demokratik hizmeti getirme sözüyle bugün huzurlarınızdayız.
Bu artık Urfa açısından kaçınılmaz, bizim açımızdan da ödenmesi gereken borcun yerine getirileceği tarihi gündür. Biz Urfa halkına borçluyuz. 7'den 70'e her birinize borçluyuz. Bize oy vermiş ya da vermemiş, hiç önemli değil. Biz Urfa'da herkese ama herkese eşit hizmeti, daha güzel bir Urfa'yı nasıl yaratabiliriz? Onun sözüyle buraya geldik. Ve sizler de biliyorsunuz, 10 yıldır Diyarbakır'da büyük hizmetleriyle, ortaya koyduğu dürüstlükle, şeffaflıkla halkın sevgisini kazanmış bir arkadaşımızı, sevgili Osman Baydemir'i buraya getirdik. Ben hep şunu söylüyorum bakın. Bizim belediye başkanlarımız sizler bizler gibi Allah'ın yarattığı bir kuldur. Özel olarak yaratılmadık. Bizim en büyük sırrımız hırsız değiliz, hırsız. Halkın parasını çalıp kasalara, ayakkabı kutularına doldurmuyoruz. Farkımız budur. Ve buradan bütün Urfa'ya şu sözü veriyoruz. Belediye başkanlarımız hangi mal varlığıyla gelmişse görevi bittiğinde de o mal varlığıyla buradan ayrılacak. Malı azalacak ama artmayacak. Belediye başkanlığı zengin olma makamı değildir. Belediye başkanlığı halkın malını çarçur etme, ailesine, etrafına dağıtma makamı değildir. Urfa'nın her kuruşu Urfalı'nın ana sütü gibi haktır, helaldir. Onu Urfa'ya iade etmek bizim boynumuzun borcu, görevimizdir. Ve biz Urfa'da inanın ki bugüne kadar hizmet almamış, bugüne kadar yok sayılmış en ücra mahalleden köye, mezraya kadar en büyük hizmetleri götüreceğiz.
İşte Diyarbakır bunun şahididir. Batman, Van bunun şahididir. Belediyelerimizin olduğu her yerde herkes eşit hizmet almış, herkes BDP'li belediyecilikten memnun olduğu için bugün her yerde BDP'nin coşkusu, BDP'nin heyecanı yayılıyor. Sizler burada tanıksınız. Bakın, Urfa'da her kim ki bugüne kadar taş üstüne taş koymuşsa, hizmet yapmışsa başımızın tacıdır. Biz ona saygı duyarız. Ama Urfa'nın malını, mülkünü, parasını çalanlardan, konumu mevkisi ne olursa olsun, Urfalı'nın malını hırsızlıkla, gaspla elinden alanlardan da hesap sormak, burunlarından fitil fitil getirmek de bizim boynumuzun borcudur. Ve inşallah sizlerin desteğiyle, özellikle genç arkadaşların, anaların, kadın arkadaşların desteğiyle gece gündüz çalışacağız, ev ev dolaşacağız. Herkese BDP'nin bu dürüst, bu şeffaf belediyeciliğini anlatacağız. Aslında burada 30 Mart'ta kazanan BDP değil, bütün Urfa halkı olacak. Biz koltuğu Urfa halkına emanet edeceğiz. Bugüne kadar burada anlayış neydiyse, ulaşılamayan belediyecilik, efendim kendi etrafına bir grup çıkar grubuna rant dağıtan belediyecilik dönemi bitecek. Herkese kapısı açık, herkesin hesap sorabildiği ve herkesin kararlara katılabildiği bir belediyeciliği oturtacağız. Burada Urfa'da Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Sünnisiyle, Alevisiyle, burada ben Urfalıyım deyip Urfa'nın topraklarına ayak basmış, Urfa'nın suyundan içmiş herkes bu partiden eşit hizmet görecek. Çünkü bu partinin temeli eşitlik ve adalet üzerine inşa edilmiştir. Sizler de uzun yıllardır mücadeleyle bu partiyi gerçek bir halk partisi, Türkiye'nin ana muhalefet partisi haline getirdiniz. Çok bedeller ödendi, çok acılar çekildi. Sizler yaşadığımız zulmü birebir yaşayanlar, tanık olanlar olarak bizden daha iyi biliyorsunuz. Özellikle de son 3 yıldır Urfa'da partimize kan kusturmak için, diz çöktürmek için elinden geleni yaptılar. Siyasi operasyonlarla, tutuklamalarla, milletvekilimize varıncaya kadar zindanlara atıp irademizi kırmak istediler.
Viranşehir'de, Ceylanpınar'da, Siverek'te, Suruç'ta, Hilvan'da sizlerin yaptığı coşkulu kutlamalara bile panzerlerle, gazlarla saldırdılar. Urfa'da analarımızı panzerlerin önüne katıp saçlarından sürüklediklerine tanıklık ettik. Burada milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı coplayıp gaza boğarak zulüm yaptıklarına tanıklık ettik. Şimdi ne yaptılar biliyor musunuz? Bütün bunları yapanı Urfa'ya aday yaptılar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Urfa'yı Urfalı'ya zindan etmek isteyeni, Urfalı'ya diz çöktürmek isteyeni aday yaptılar, öyle mi? Hadi bakalım. O zaman hodri meydan. Hodri meydan. Bak bunu, bu konuşmayı iyi çekin, valinin adamlarına söylüyorum. İyi çekin, valiye izletin. Bu meydanı iyi çekin, valiye izletin. 30 Mart akşamı da inşallah senin yüzünün rengini göreceğiz. İnşallah o günü, o saatleri hep birlikte yaşayacağız. Ve bizler artık talana, soygun düzenine, zulüm düzenine Urfa'da da son vereceğiz. Bütün Urfa halkı 7'den 70'e tek yürek olacağız. El ele vereceğiz. İşte barışın Urfa gelişini kutlayacağız. Barış ve Demokrasi Partisi'nin halk iktidarını kutlayacağız. Urfa'nın huzur kenti oluşunu kutlayacağız. Ve her gün Urfa'nın her yerinde bayram havasıyla bir çalışma yürüteceğiz. Bugüne kadar görülmemiş hizmetleri, yapılmamış hizmetleri burada inşallah sizin desteğinizle hayata geçireceğiz. Biz öncelikle Allah'ımıza sığınıyoruz, sonra halkımıza güveniyoruz. Başaracağımızdan asla kuşkumuz yoktur. Buradaki arkadaşlar kusura bakmasınlar, evet. Burada da halkımız var, kitle var biliyorum.
1000 tane koltuktan, 1000 tane belediyeden önemlidir. Siz yeter ki birlik olun. Siz yeter ki el ele verin. Biz o koltuklardan 1000 defa vazgeçeriz. Sizin bu duruşunuz, ittifakınız dünyanın bütün iktidarlarından daha değerlidir. Halkın birliği, halkın ittifakı, halkın gücü karşısında durabilecek hiçbir iktidar olamaz. Hiçbir tank, top, ordu halkın demokratik gücü karşısında duramaz. Bugüne kadar defalarca bunu ispatladık. Bunlar neyine güveniyorlar? Arkalarındaki holdinglere güveniyorlar. Para babalarına güveniyorlar. Medyasına güveniyorlar. Valisine güveniyorlar. Tomasına, gazına, çapına güveniyorlar. Biz size güveniyoruz size. Biz size inanıyoruz. Bundan daha büyük bir güç, bundan daha büyük demokratik bir ordu yoktur. Halk ordusunun demokratik olarak birlik olmuş bir halkın kazanamayacağı hiçbir şey yoktur. İşte inanmayanlar Rojava'ya baksınlar. Rojava halkı işte öz gücüyle el ele vererek kendi demokratik devrimini yapıyor. Ben izninizle birazdan aday arkadaşlarımızı, sadece Urfa'nın adaylarını değil, bugüne kadar açıklamadığımız birçok ilin, ilçenin eş başkan adaylarını da sizlerle paylaşacağım. Ama bugün ilk defa seçim bildirgemizi de burada ilan edeceğiz. Yapacağımız hizmetleri, halkımıza olan sözümüzü, taahhütümüzü de buradan sizlerle paylaşacağız. Özellikle demokratik yönetim adına, katılımcılık adına, şeffaflık adına biz her yerde halkımıza söz verdik ve çok şükür alnımızın akıyla bu belediyecilik döneminde yeni bir seçime gidiyoruz. Doğrudur. Çok belediye başkanımız tutuklandı. Doğrudur. Zindanda olan çok arkadaşımız var. Ama Allah'ıma binlerce şükür. Tek biri hırsızlıktan içeride değil. Tek biri yolsuzluktan içeride değil. Çünkü arkadaşlarımız kararlarını alırken halka danışıyorlar.
Mahallede muhtarlarla, sivil toplum örgütüyle, kent meclisleriyle, mahalle meclisleriyle, bütün kamu kuruluşlarıyla ortaklaşarak iş yapmaya çalışıyorlar. Sadece kendi kafasına göre değil, halk ne istiyorsa, nasıl istiyorsa halkın emrine göre hareket ediyorlar. Bizlerin seçtiği BDP'nin belediye başkanları halkın ağası paşası değildir. Halkın hizmetkarıdır, hizmetçisidir. Ondan da öte bir şey değildir. Bakın, Osman Baydemir arkadaşımızı birazdan buraya davet edeceğiz. O da konuşacak. 15 yıldır Diyarbakır'ı yönetiyoruz. 15 yıldır partimizin Diyarbakır'da hizmetleri var. Bir BDP ve DTP öncesi Diyarbakır var. Bir de bizimle birlikte herkes gelsin görsün nasıl bir Diyarbakır var. Yeşil alanı olmayan, çarpık olarak kentleşmenin teslim aldığı, caddelerin, sokakların çamurdan geçilmediği bir Diyarbakır'dan bugün modern bir Amed şehrine dönüşmüş, herkese eşit hizmet eden bir belediye var. Türkiye'nin en ucuz içme suyu Diyarbakır'da. Musluktan içebiliyorsunuz. Öyle şişe sulardan daha temiz bildiğiniz menba suyu bugün her Diyarbakırlı'nın musluğundan akıyor. Ve Türkiye'nin en ucuz suyu. Bunu ancak işte hırsızlık yapmadan dürüst çalışanlar yapabilir. Bunu ancak BDP'liler yapabilir. Ve bugün Diyarbakır'daki yeşil alan oranı Türkiye ortalamasının 3 mislidir. Biz iktidara geldiğimizde Diyarbakır'da yeşil alan yoktu. Ama bugün Türkiye ortalamasının 3 misli. Neye rağmen biliyor musunuz? Bunların engellemesine rağmen, tutuklamalara rağmen, gece gündüz müfettişleri belediyelerimizden çıkarmamalarına rağmen, kredilerimizi, hibeleri engellemelerine rağmen biz başardık. Çünkü başta da dedim, hırsız değiliz, hırsız değiliz. Bu kadar. Çalmıyoruz, çalmıyoruz. Bizler kendimizi zengin etmek için değil, yoksulun, emekçinin, yetimin hakkını halka geri iade etmek için iktidara geliyoruz. Farkımız budur işte.
Değerli arkadaşlar, bizler hem çocuklar için, hem kadınlar için, engelliler için, yoksullar için belediyelerimizde yürüttüğümüz bütün projelerle örnek belediyeciliği gerçekleştirdik. Bakın, anketler çoğu zaman doğruyu söylemez. Ama Osman Baydemir arkadaşımız AKP'nin yaptığı anketlerde bile Türkiye'de büyükşehir belediyeleri içerisinde en başarılı 3. belediye başkanı oldu. İnanın ki birincidir kendisi. İnanın ki başarı konusunda birincidir. O nedenle biz Urfa'ya verdiğimiz kıymetin, Urfa'ya olan borcumuzun ödenmesi adına Türkiye'nin birinciliği kazanmış belediye başkanını getirdik. Osman Baydemir'i o nedenle buraya getirdik. Şimdi bütün belediyelerimizde önümüzdeki dönemde sosyal konut projeleri başlatacağız. Öyle bildiğiniz yoksulların evini başına yıkıp evsiz bırakan konut projeleri değil. Elimizdeki arsaları en iyi şekilde değerlendirip Urfa'nın bu kıymetli arazilerine kıymet katarak, evsizi ev sahibi yaparak, ucuz, yeri geldiğinde ücretsiz konut sahibi yaparak belediyecilikte de bir çığır açacağız. Diyarbakır'da bu projeler sürüyor, Van'da sürüyor, Urfa'da bu projelere kavuşacak inşallah. Küçük çocuklarımız için her yerde belediyelerimiz ücretsiz kreş açıyor. Küçük çocukların, özellikle de çalışan ailelerin çocuklarına kendi ana dillerinde, Kürtçe, Arapça, Türkçe ana dili neyse o dilde kreş hizmeti vermek için belediyelerimiz her yerde, bütün mahallelerde kreşler açıyor. Üniversite öğrencilerine ücretsiz yurtlar. Bütün bu önümüzdeki dönem bu projelerin tamamı inşallah hayata geçecek. Her mahallede kültür evleri, mahalle evleri, kadınların rahat bir şekilde kültürel çalışmalarını ve aynı zamanda iş öğrenme faaliyetlerini yapabilecekleri kadın merkezleri, çamaşırhaneler, ücretsiz olarak çamaşırlarını yıkayabilecekleri çamaşırhaneler. Bakın, Diyarbakır'ın bütün yoksul mahallelerinde bu projeler hayata geçti. Sadece çamaşırını alıyor, deterjanı da, makinası da, elektriği de belediyemizden, çamaşırını yıkıyor. Çocukları o sırada kreşte oynuyor, çamaşır yıkama bitince alıp gidebiliyor. Bütün mahallelerde bu hizmetlerin tamamı ücretsizdir. Ve bunları inanın ki yapmak hiç zor değil. Kıt imkanlara rağmen yaptık.
Urfa'nın bu zenginlikleri içerisinde size yoksulluk yaşatanları inşallah 30 Mart'ta elimizin tersiyle itip işte bu anlayışı iktidar yapacağız.